İçerik üreten yapay zeka araçları fikri mülkiyet hakları konusunda sorunlarla karşı karşıya. Bu sorunlar önemli riskleri ve sorumlulukları beraberinde getiriyor ve bu sorumluluklar ve riskler hem geliştiriciler için hem de son kullanıcılar için oldukça önemli. İlk videolarımda ve kitabımda bu konulardan bahsetmiştim ama o zamanlar çok az kişi bu araçları kullanmaya başlamıştı. Her şey çok yeniydi. Şimdi hem kullanım çok yaygınlaştı hem de sorular arttı. O yüzden tekrar bir gözden geçirelim, güncelleyelim ve Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası'nın etkisiyle de bazı gri alanlar netleşti. Öncelikle konuşulmayanı konuşalım. Mevcut kanunlar devrede. O yüzden oluşturduğum bir görseli, oluşturduğum bir içeriği, metni hangi araçla nasıl oluşturduğunun hiçbir önemi yok. Eğer bir hak ihlali varsa hak ihlali var. O yüzden ben elimle çizmişim, bilgisayarda çizmişim ya da yapay zeka aracı kullanarak bir görseli çizmişim. Eğer birinin hakkını ihlal ediyorsam orada bir ihlal var. O yüzden bunu unutmamak gerekiyor. Yapay zeka sistemleri düzeni değiştirmedi, kanunları değiştirmedi. Mevcut kanunlar devrede ve biz bunlara uymak zorundayız. Başkalarının haklarını ihlal etmememiz gerekiyor. Aynı zamanda onaylanan Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası da dedi ki eğer sen Avrupa'da faaliyet göstereceksen ya da çıktın Avrupa Birliği'ne girecekse telif hakları direktifine uymak durumundasın. O yüzden artık gri alanlarda yavaş yavaş yok oluyor. Peki mevcut kanunlara uymamız lazım dedik. Ne değişti? Yapay zeka araçları kullanarak benzer ya da taklit görsel oluşturma riskimiz arttı. Hepimiz ilham alabiliriz. Beynimiz öyle çalışıyor. İlham alıyoruz, gözlemliyoruz, özümsüyoruz ve ortaya yeni bir şey çıkarıyoruz. Ama ortaya yeni bir şey çıkardığımızı söylerken eğer amacımız taklit değilse, amacımız benzer bir şey ortaya koymak değilse kendimizden bir şey katıyoruz. Ve bütün hayat deneyimlerimiz, özümsediğimiz bilgiler, her şey ortaya koyduğumuz esere ve tasarıma yansıyor. Bizden bir parça koyuyoruz oraya. O yüzden burada çok önemli olan insan faktörü yer alıyor. Ben ortaya koyduğum şeylerde tabii ki ilham alıyorum, tabii ki özümsüyorum ama eninde sonunda kendimden bir şey katıyorum, hususiyetimi katıyorum. İnsan faktörü çok önemli. Önemli ölçüde insan katkısı çok önemli. Demek ki ben bir şey yaparken kendimi katıyorum. Ama yapay zeka ile bir şey yaparken eğer sadece prompt yazıyorsam bunu bir sanatçıya ya da bir tasarımcıya talimat vermek olarak algılıyorlar ve bunun ortaya kendinden bir parça koymak olduğunu düşünmüyorlar. Bunu kimler düşünmüyor? Amerika Telif Hakları Ofisi düşünmüyor ve ağırlıkla Avrupa'da böyle düşünmüyor. Pek çok ülke böyle düşünmüyor. Demek ki prompt yazmak kendimden bir şey katmak için yeterli değil. Bu yapay zeka araçlarının kullanım koşullarında da diyor ki ben sana çıktı olarak verdiğim görselleri Başkasına da verebilirim, aynısını da verebilirim, benzerini de verebilirim. O zaman bu konuda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Demek ki biz bu yapay zeka araçlarını kullanırken karşımıza yepyeni, özgün, orijinal görseller gelmeyebiliyor. Bu bir kapalı kutu. Zaten eğer eğitim datası azsa benzer ve taklit çıkma ihtimali de çok yüksek. Öyle benzer ve taklit görseller paylaşıldı ki orada gördük. Özellikle çok spesifik konulardan bahsedildiğinde mevcudu aynen karşımıza çıkarabiliyor. Bunlardan bir tanesi Mario Kardeşler'di. Mario Kardeşler çok gündeme geldi. Çünkü bir çizgi film karakteri oluştur bana ve bu İtalyan bir su tesisatçısı olsun dediğinizde bir bakıyoruz ki karşımıza Mario Brothers çıkmış. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Taklit görseller çıkabiliyor. Şimdi önümüzde işimizi çok hızlandıran bir araç var. Daha önce yapamayacağımız şeyleri yapabileceğimiz bir araç var. O zaman biz tabii ki de bunu kullanacağız. Tabii ki dünyanın gerisinde kalmayacağız. Öğreneceğiz ve kullanacağız. Sadece biraz dikkatli olacağız. Kullanım koşullarına da bu araçların baktığımız zaman diyor ki bir kere diyor sorumluluk sende ve sen bu araçları kullanırken görsel oluşturduğun zaman başkalarının haklarını ihlal edemezsin. Fikri hakları ihlal edemezsin. O zaman bir kere şunu biliyoruz. Bir durum olursa top bende, sorumluluk bende. Aynı zamanda diyor ki haklar da senin. İlk başlarda diyorlardı işte haklar bizde diye. Şimdi öyle demiyor. Sorumluluk da sende, haklar da sende. O zaman benim bir takım sorumluluklarım var. Doğru davranmam gerekiyor. Bir durum olduğunda, bir ihlal olduğunda kapısı çalınacak olan kişi benim. Bunu anlıyoruz ve bunu onaylayarak zaten bu yapay zeka aracını kullanıyoruz. Haklar da senin diyor. Benim bir talebim yok. Bütün haklar senin diyor. Sadece bazı programlar yayınladıkları için bana lisans vermiş olarak sayıyorum diyor. Ve bazen zaten topluma açık alanda Discord'da bu görseller oluşturuluyor. Herkes görebiliyor. Yapay zeka aracının web sitesinde ya da bunlar yayınlanıyor. O yüzden de burada gizlilikle ilgili de bir problem olduğunu hatırlamak lazım. Gizlilik en büyük problemlerden biri buradaki. Çünkü daha önce ne yapıyorduk? Biriyle işbirliği yaptığımızda diyorduk ki gizlilik anlaşması imzalayalım ve o bunu hayata geçirmeyeceğine dair de bana söz versin. Böylelikle rahatlıkla işimize devam edebiliyorduk. Fakat şimdi karşımıza bir yapay zeka modeli var ve bu model dünyadaki tüm insanlarla aynı anda iletişim halinde. Yani bizim gizli bilgilerimizi ve önemli bilgilerimizi verdiğimiz yapay zeka modeli aynı anda dünyada pek çok insanla iletişim halinde. Ve kullanım koşullarında tekrar hatırlayalım. Diyor ki aynı görseli ya da benzeri başkasına da verebilirim diyor.
Bu ChatGPT ile yaptığımız yazışmalar açısından da çok önemli. Çünkü orada yaptığımız yazışmalarda da gizli bilgileri yanlışlıkla verme ihtimalimiz var. Samsung çalışanlarının başına gelmiş. 3 tane Samsung çalışanı şirketiyle ilgili gizli bilgileri ChatGPT'ye sızdırmıştı ve oradan da başkalarına ChatGPT bu bilgileri vermişti. Ama şimdi diyor ki ben bu bilgileri gizli tutuyorum. Fakat yine de dikkat etmek lazım. Eski konuşmaları, bilgileri silmek lazım ve aynı zamanda da bu gizliliğe kesin olarak onay veren Adobe gibi, Vizcom gibi firmaları da tercih etmekte bu açıdan fayda var. Haklar da senin konusuna tekrar gelirsek, şimdi kullanım koşullarında haklar da senin diyor ama fikri ve sınai haklar açısından mevcut düzenlemelere baktığımız zaman insan faktörü ön plana çıkıyor. Önemli ölçüde insan katkısı aranıyor herhangi bir koruma için, patent koruması için de aynı zamanda eser koruması için de önemli ölçüde insan katkısına ihtiyaç var. O zaman ben bir prompt yazdığımda zaten bu talimat olarak görülüyor. Demek ki öyle yapay zeka araçları kullanmalıyım ki bir takım görselleri kendime ait, kendim oluşturduğum görselleri yükleyebileyim ya da çıktılar üzerinde düzeltmeler ve değişiklikler yapabileyim. İlk zamanlarda bunları yapmak mümkün değildi ama artık bu düzenlemeleri yapmaya ve kendi skeçlerimizi, görsellerimizi yüklemeye imkan verecek şekilde programlar gelişti. O yüzden de bu önemli ölçüde insan katkısını unutmamak lazım. Bu aldığımız çıktı üzerinde ufak tefek değişiklikler yapmakla gerçekleşmez. Kendi skecimi yükleyeceğim, onun üzerinden bir şeyler yapmasını isteyeceğim ya da onu bir ilham aracı olarak kullanacağım ve ondan sonra yine kendi çizimimi yapacağım, kendi görselimi oluşturacağım. Basit skeçler olsa da kendimizden bir şeyler yükleyeceğiz. Ama bunu da yaparken başkalarının görsellerini koymayacağız. Başkalarının haklarını ihlal edecek şekilde de girdileri oluşturmayacağız. Ve mutlaka çıktı üzerinde de son kontrollerimizi yapacağız. Yanlışlardan bir tanesi mevcut kanunların bir şey korumadığını düşünmek. Hiçbir şey korunmuyor, İstediğim kişinin yapay zeka eserini de alıp kullanabilirim diye de düşünmek. İkisi de yanlış. Her koşulda dikkatli davranmak, son kontrolleri yapmak ve hakları ihlal etmemek gerekiyor. Bilemezsiniz, orada belki de Midjourney'de o eseri oluşturmadan önce kendi skeçini yüklemiş olabilir. Kendinden önemli ölçüde bir şey katmış olabilir ve nihayetinde ortaya Midjourney'deki eser çıkmış olabilir. Burada onun onu nasıl oluşturduğunu bilemezsiniz. O yüzden başkalarının yapay zeka ile oluşturdukları daha bana serbest diye de düşünmemek lazım. Aynı zamanda tek tek o görseller korunmasa bile, diyelim ki Midjourney ile bir sürü görsel oluşturduk.
Ve onlardan bir çizgi roman yaptık, onlara metin ekledik. İşte bu kriz Kashtanova'nın başına geldi ve Amerikan Telif Hakkı Ofisi'ne başvurdu. Orada ilk başta bunları yapay zeka ile yaptığını söylememişti. O yüzden kabul edildi. Sonra fark edildi ve reddedildi. Sonra dediler ki şeffaf olun, bize her aşamanızı söyleyin. Evet, burada bu çizgi roman özelinde tek tek görselleri korumuyoruz. Fakat bu görsellerin birleştiriliş biçimini, bir araya getirilmiş biçimini, çizgi romanın içeriğini ve çizgi romanı oluşturulma biçimini koruyoruz diyorlar. O yüzden hem kendimiz açısından ya korunmuyor, evet başkaları da kullanabilir diye düşünmemek lazım. Hem de başkalarınınki için de aynı şeyi düşünmemek lazım. Burada dikkatli olmamız gereken şeylerden biri de bizim girdilerimiz. Oraya yüklediğimiz görseller. O yüklediğimiz görsellerle de başkalarının haklarını ihlal etmiyor olmamız lazım. Promptlar da aynı şekilde çok önemli. Promptları yazarken de başka bir sanatçıya atıfta bulunmamak çok önemli. Başka bir sanatçının, başka bir markanın görselini koymamak, kullanmamak, yüklememek de çok önemli. Hem prompt yazarken buna dikkat etmemiz lazım, hem de girdi yüklerken bunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yine kullanım koşullarında diyor ki içerik, prompt, girdiler ve çıktılardan oluşuyor. Sadece elde ettiğimiz çıktı içeriği oluşturmuyor. İçeriğin bir parçası promptlar, bir diğer parçası girdiler. İşte o yüzden koyduğumuz girdilerin önemi büyük. Önemli ölçüde insan katkısına karar verirken bu girdilerin etkisi önemli olmaya başlıyor. Evet, gri alanlar var, geliştiriciler için gri alanlar var. Fakat kullanıcılar açısından gri alanlar yok. Bizim sorumluluklarımız belli, yapmamız gerekenler belli. Geliştiricilerin gri alanları ise davalarla belli olacak. Eğitim dataları üzerinden sorunlar yaşıyorlar ve o eğitim datalarını toplama ve oluşturma biçimleri üzerinden davalarla karşı karşıyalar. Hiçbir dava sonuçlanmış değil. Fakat Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası küresel bir etkiye sahip. Neden? Çünkü diyor ki eğer Avrupa'da bir iş yapacaksan ya da çıktın Avrupa'ya girecekse bu yasaya uyman gerekiyor. Bu noktada Avrupa'ya girmeyecek bir yapay zeka modeli oluşturmak ne kadar ticari olur bilmiyorum. Bunu daha önceki videolarda da anlatmıştım. O yüzden geliştiriciler için de konu aslında bayağı netlik kazanmış durumda. Bence OpenAI diyemez ki ben Avrupa'ya hizmet vermeyeceğim. O çıktının Avrupa'ya girmeme ihtimali de çok düşük. İnternet ortamını ve dünyanın küreselleşmiş ortamını düşündüğümüz zaman. O yüzden aslında onlar da copyright direktifi, Avrupa Birliği Telif Hakları Direktifine uyacaklar ve böylece onlar için de işler netleşmiş olmaya başladı. Bizim açımızdan da bizim Aslında başkalarının haklarını ihlal ederek datasını toplamış, eğitim datasını oluşturmuş yapay zeka modellerini kullanmamızın riskleri tabii ki de var. O yüzden biz de lisanslı kullanan, izin almış kullananlar var mı diye bakacağız. Adobe bunlardan biri, Vizcom bunlardan biri, Picasso NVDA bunlardan biri. Demek ki kendimizi daha güvende hissetmek istiyorsak, çıktının ihlal etme riskini azaltmak istiyorsak da buraları kullanmakta fayda var. Diğerlerini de kullanabiliriz. Midjourney kullanmamak mümkün değil. Çok güzel sonuçlar çıkarıyor. O zaman da ne yapacağız? Yani burası biraz Pinterest'te bakmak gibi diye düşünmek lazım belki de. Çok benzerlerini çıkarabilir var olanın. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Önemli ölçüde insan katkımızı, kendimizden bir parçayı mutlaka eklemek gerekiyor. Biz her zaman özgün ve orijinal içerik kullanırsak, biz kendimizden bir şeyler katarsak, kontrollerimizi yaparsak o zaman hiçbir hakkı ihlal etme ihtimalimiz de kalmaz. Artık geliştiriciler düşünsün kendi eğitim datalarıyla ilgili problemleri. Bunlar da yavaş yavaş çözülecek. Kanunlar devreye girmeye başladı ve Sam Altman'ın lafı var, bunu da hatırlamak lazım. Dedi ki biz ödemek istiyoruz. Biz bir ekonomik model oluşturulsun istiyoruz. Nasıl Napster'dan sonra müzik alanında bir takım modeller oluşturuldu. iTunes ve Spotify ile birlikte sanatçıya bir takım bedeller ödenmeye başladı. Aynı şekilde biz diyorlar bir ekonomik model oluşturulsun, biz ödemeye gönüllüyüz. O yüzden bir takım formüller oraya da gelecek. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Fakat gri alanlar netleşmeye başladı. Biz önlemlerimizi alacağız, uyanık olacağız, kendimizi koruyacağız ve farkındalığımızı arttıracağız.